Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ya ustam bende bir malzeme var. Bunu yaparsa Saffet Usta yapar dediler. Yenisini de alamam yani. Dünyanın parası.
Ne var abi sende?
Ustam poşette.
Nedir problemi?
Bir arkadaşa verdi. Çok hor kullanmış ustam bunu ya.
Bu eski model ya. Ben bunlara bakmıyorum ya.
Yenisini alacak para da yok ustam.
Ben...
Ya Saffet Usta bu işi iyi bilir dediler.
Parçası marçası kalmadı bunun. Ne sıkıntısı var?
Ya titreşmiyor işte şu an. Bu akşam da işim vardı be ustam ya.
Vermeyeceğim. Malını millete vermeyeceğim. Şunu şimdi dünyanın parası bu ya. Ben sana diyeyim.
Ya bir güzellik yapamaz mısın?
Bu üç gün bende kalacak. Üç gün ben bunu kullanırım. Yani yaparım ben.
Yani zaten kötü şeyler yaşa.
Yaparım ama sana söyleyeyim. Eski performansını çok sağlayamazsın.
Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin ama vermeyeceğim. Malını vermeyeceğim babacığım.
Abi nereden bilebilirdim yani.
Ben bir de iki senedir bakmıyorum bunlara. E, aşınmış bak ne hale getirmiş.
Hor kullanmış pezevenk.
Güzel, güzelin malı ne hale getirmiş. Vallahi bugün bitiremem.
Ustam yapma be.
Yeni sürümler bunlar. Hem sağlam hem de sesi falan her şeyi kaydediyor bu.
Ya.
Akşam oldu altı buçuk gibi bro. Tamam.